Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda hangi devletlerle mücadele etmiştir? on yedinci yüzyıl yani bin altı yüzlü yıllar Osmanlı-İran savaşları var. Osmanlı bin altı yüzlü yıllarda İran'la savaşmış ve bin beş yüz doksanda İran'la imzalanan Ferhat Paşa Antlaşması Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma oldu. Fakat bu antlaşma Osmanlı ile İran arasındaki sorunları bitirmedi. on yedinci yüzyıl boyunca, yani bin altı yüzlü yıllar boyunca Osmanlı İran'la savaşmaya devam etti. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması günümüz Osmanlı-İran sınırını çizdi ve bin yedi yüz kırklara kadar Osmanlı-İran savaşları devam etti. Ama en sonunda bin yedi yüz kırk altıda e, İran ile Osmanlı arasında Kerden Antlaşması denilen bir antlaşma imzalandı. <coughs> bin yedi yüz kırk altıda İran ve Osmanlı dediler ki ya biz boşuna savaştık bu kadar e, senedir. Sonuç olarak bin altı yüz otuz dokuzda imzaladığımız Kasr-ı Şirin iyi bir antlaşmaydı. Gel oraya dönelim dediler. bin yedi yüz kırk altıda imzaladıkları Kerden Antlaşması'na bu nedenle ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması denir. Ve günümüzdeki Türkiye ile İran sınırı, yani Zagros Dağları Türkiye ile İran arasında sınır olarak kabul edildi. on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın en önemli düşmanlarının başında İran gelir. bin altı yüzlü yıllar. Başka hangi devletlerle savaştı Osmanlı? bin altı yüzlü yıllarda Lehistan önce Osmanlı'nın hizmetine girdi, sonra Osmanlı'yla savaşan bir güce dönüştü. Kutsal İttifak da var. Avusturya en önemli düşmanıdır. bin altı yüzlü yıllarda Osmanlı'nın en önemli düşmanı Avusturya'dır. Ee, Lehistan, Avusturya, Malta, Venedik Osmanlı'nın düşmanıdır. Ve son olarak bin altı yüzlerin sonunda daha yeni kurulmuş bir devlet, Rusya Devleti, Osmanlı'nın e, bu yüzyılda on yedinci yüzyılın sonlarında savaşmaya başlayacağı ve sonraki yüzyılda Osmanlı'nın can düşmanı olacak olan devlet. Rusya, bin altı yüzlerde Osmanlı'nın savaştığı devletlerden bir tanesidir. İkinci soru, Avrupa'daki